Ay bu ses de ne çocuklar?
Iki.
Kim var orada? Orada kim var? Ay hırsız var. Ay ay Ali kaç. Ali kaç, Ali kaç. Ali kaç, Ali kaç, Ali kaç, Ali kaç. Aa kim vardı orada çocuklar? Dur ışığı da kapatalım. Aa kim gelmiş? Asya kaç, Asya kaç. Ali gel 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 gel. Gel gel. Nerede acaba? Nerede? Aa geldi yine. Ya bu da kim ya? Bu da kim? Aa nereye gitti? Nereye gitti? Ali nereye gitti? Gel bakalım, gel gel gel. Ali gel. Hırsız girmiş eve. Nereden geliyor olabilir? Ay dur şuradan delikten bakalım. Aa apartmanda da hiç kimse gözükmüyor ki. Nerede Ali, görebiliyor musun? Nerede? Ay orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm sanki. Ali gel bakayım sen de benimle, korkuyorum ben ya. Gel bakayım sen de benimle. Asya gel. Gel bakayım Asya. Ay her yerde çok karanlık. Nereden geliyor olabilir ki acaba? Dur şu ışığı yakalım hemen. Aa burada. Aa buradasın sen. Sen de kimsin? Sen de kimsin? Sen de kimsin diyorum sana. Kimsin sen? Kim bu? Yakaladık onu. Kaç! Kaç! Kaç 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 kaç. Asya kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç geliyor, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Heh, saklan saklan. Ay ben de nereye saklanayım? Ben de şuraya saklanayım. Asya koş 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 koş. Gel kızım gel, saklan saklan. Asya yanıma saklan diyorum. Yanıma saklan. Ali orada kal, tamam mı? Aha geldi. Ali 1 2 3 deyince saldıralım, tamam mı? 1 2 3 saldır! Saldır! Vur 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 vur. Saldır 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 saldır. Ay Asya sen de saldır. Saldır saldır. Asya Ali çıkar bakalım maskesini. Dur dur önce dur bakalım ne almış. Dur bakalım ne almış. Ne almış Ali? Ali ne almış? Aç bakayım Ali, yardım et bana. Gel bakalım ne çalmış, yardım et bir. Asya baksana neler almış. Aa, bir sürü oyuncağımızı çalmış hırsız. Şuraya baksana, bak bak bak. Aa şaşkın telefonu da burada unutmuş galiba. Baksana buraya koymuş. Bu kim şimdi? Aç bakayım şunun maskesini ya. Bu bir tanıdık geliyor. Aa babanmış bu. Ay bayılttık babanı galiba. Ay uyan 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 uyan. Ya niye bizi kandırıyorsun ya?
Ya size bir şaka yapayım dedim. Hepiniz korktunuz ya.
Allah Allah ya. Asya daha çok korktu ya. Ya biz de korktuk Ali ya. Babanmış ya. Öf ya. Oh oh iyi oldu valla.
Öf.
Oh hak ettin valla.
İyi vurdunuz ama ha, valla.
İyi hak ettin. Oh oh hak etti. Oh.
Gerçekten vurdunuz yani.
Oh oh hak ettin valla. Şuraya bak ya.
Bunları çalamadı.
Dağıtmış her yeri ya.
Ali sen de niye vuruyorsun oğlum gerçekten?
Allah'ım ya. Hak ettin valla da ya. Ha, oh bir tane daha vur oğlum. Oh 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 valla oh oh.
Tamam yok kızım yok gel. En çok kızımız korktu.
Vallahi Asya da çok korkuttu ya.
Gel kızım gel.
Niye korkutuyorsun sen bizi? Hırsız girdi sandık biz de eve ya.
Korkma kızım ya.
Aman oy <laughs> tamam anneciğim yeter artık.
<laughs> Al.
Tamam yeter artık oğlum ya. Yeter anneciğim yeter yeter.
Bunları çaldım.
Ya git bunları şimdi yerine koy. Hadi bakayım. Hadi bakayım hadi ceza sana yürü hadi.
Tamam. Evet.
Ceza hadi. Hepsini yerine koyacaksın.
Hırsız çaldığını geri koyuyor.
Hepsini yerine koyacaksın.
Ben gidiyorum.
Ya ne yapıyorsun? <laughs>
Ben gidiyorum. <laughs>
Ya hepsini dağıttın ya. Toplar mısın şunları ya?
Ya toplasın baban şunları. Baksana Ali ya.
Hadi gel toplayalım oğlum.
Hep dağıttın. Hayır, niye Ali topluyor?
Ben mi topluyorum şimdi?
Sen toplayacaksın. Sen dağıttın hepsini. Sen getirdin vallahi. Al bunları. Al bunları götür.
Tamam.
Heh, vur babana.
Tamam.
Vallahi vur. Hak ettin.
Ben
Oh, hak ettin hepsini.
vurmak.